Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fetebesseme zâhiken min kavliha ve kâle rabbi evzi'ni en eşkure ni'meteke lleti en'amte aleyye ve alâ valideyye ve en a'mele salihan terzahu ve edhilni birahmetike fi ibadike salihin. Ayet-i kerimesinde nazara verilen peygamber duası hangi hususları ihtiva etmekte ve ne türlü mesajlar vermektedir?
Evet, siz biliyorsunuz da belki ama Kur'an derslerini takip etmeyenler bilmeyebilirler. Demin Sure-i Celile'sinde. Bu Sure-i Celile orada tefsirlerde dendiği gibi Süleyman Suresi de deniyor. İşte o Sure-i Celile'de Seyyidina Hazreti Davud, Seyyidina Hazreti Süleyman aleyhisselam, ala nebiyyina ve aleyhisselam demek lazım her defasında. Çünkü onları Efendimizle tanıdık. Onlar hakkındaki tazimat, tekrimat, tebcilat, takdiratımızı ifade ederken onunla onları tanıdığımız zatı katiyen ihmal etmemek lazım. Hazreti Adem ala nebiyyina ve aleyhisselam. Hazreti Nuh ala nebiyyina ve aleyhisselam ve aleyhissalatu vesselam. Efendim Akif'in dediği gibi 14 asır evvel bir bölge. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, mahşerde bizi bu ikrar ile haşret, amin der. Bütün insanlık ona medyundur. Öbür tarafta o enbiya-i izam bile eteğine sarılırlar onun. Dünyada dediği gibi Musa bile olsa bana uymadan başka yolu yoktu onun. Sen bizi tanıttın. Kalplerde bizim için yeniden yer oluşturdun. Ve insanların gönlünde bize karşı saygı oluşturdun. Kıymeti harbiyeye göre ne ifrat oldu ne de tefrit oldu. Ne Nebi Allah'tır dediler, ne de Nebi hiçbir şeydir dediler. Nebi, Nebi olarak senin sayende tanındı. Senin sayende ümmeti Muhammed, hatta müteredditler, hatta Araf'takiler, bütün peygamberani izama karşı saygı duydular. Sana hepimiz medyunuz. Hazreti Adem öyle diyecek, Hazreti Nuh öyle diyecek, Hazreti İbrahim evladım öyle diyecek, evladım Miraç'ta öyle diyor, evladım sana medyunum. Dedesi İsmail evladım sana medyunum diyecektir ona. Çünkü ona bütün bir beşeriyet medyundur.
Hz. Davud Aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu işte öyle okurken, konuşurken o Davud'u sesiyle dağlar, ağaçlar, otlar hepsi ses veriyor. O dönemde böyle demirden, bakırdan çok değişik şeyler yapıyor. Bir faikiyet sergiliyor. Belki kavmine böyle bir yönüyle maddeye çok mütemayil olan İsrail oğullarının kabulüne belki esas teşkil etmesi açısından Allah Celle Celaluhu onu değişik ilim dallarıyla, değişik hususiyetlerle, değişik imtiyazlarla serfiraz kılıyor. O onları, o peygamberliğini onlara kabul ettirme adına birer argüman olarak kullanıyor. Ve daha başka şeyler de vardır bu mevzuda. Bunları değerlendiriyor. Seyyidina Hazreti Süleyman Aleyhisselam gelince mana adına değişik şeyler sergiliyor. Mesela çok harika bir şey. İşte cinlerden ordu teşkil ediyor. Ve onu dinliyorlar. İfritten ordular teşkil ediyor. Ve mineşşeyatini men yegusune lehu diyor yani. Onunla dalgıçlık yapıyorlar. Deryaların derinliklerine dalıyorlar. Cevahir çıkarıyorlar, mercanlar çıkarıyorlar deryaların derinliklerinden. Değişik ağır işlerde onlar istihdam ediyor. Ve aynı zamanda bir sefere giderken onları da alıp götürüyor. Yenilmez bir ordu haline getiriyor ordusunu. Ve insanlar da onu dinliyorlar. Bu aynı zamanda kuşlar da ister su bulma adına, ister haber, muhabere adına onları kullanıyor. Allah Celle Celaluhu onların konuştuğu kendileri arasında anlaştığı o şeyleri Seyyidina Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a talim etmiş olabilir. Bu aynı zamanda işte karıncayla da, karıncanın konuşmasını da anlıyor. Bu ayet zaten oraya geliyor yani. Bütün bunlarla aynı zamanda Süleyman Aleyhisselam'ın hükümranlığını da Allah Celle Celaluhu pekiştiriyor. Burada esasen istidradi bir şey arz edeyim ben. Demek ki meşru olmak üzere bir insan birilerine anlatmak istediği meseleleri anlatma adına meşru olmak üzere her türlü argümanı kullanması lazım orada. Düşünmesi, taşınması, kafası bir think tank kuruluşu gibi sürekli böyle otururken, kalkarken, ihtiyaç yerine girerken, çıkıp istibra yaparken, kataratın kesilmesini beklerken sürekli şakaklar zonklamalı ve insan stratejiler üretmeli. Gönüllere nasıl girerim ben? Şu iceberg gibi insanı nasıl fethederim veya iceberg gibi kesimi nasıl yumuşatırım, nasıl eritirim, nasıl onu su haline getirir ve aynı zamanda sulara katarım.
Otururken, kalkarken, düşünürken her şeyi o istikamete değerlendirmesi lazım. Biraz evvelki mülazaya bağlayabilirsiniz. Bir aşure tasıyla gönülleri fethedebilirsiniz. Bir börekle, onların bilmediği, görmediği ama ağızlarına aldıkları zaman lezzetine, halavetine doyamayacakları şeylerle bir yönüyle cismaniyetlerine bir şey tattırırsınız. Fakat aynı zamanda gönüllerine taht kurarsınız. Girer oturursunuz ve yadırgamazlar bunlar. O istikamette her türlü argüman kullanılması lazım. Allah Celle Celaluhu peygamberinin eline 50 türlü sanat veriyor. Bununla nübüvvetinin tasdikini ve kendine imanın yerleşmesini, haşr-ı neşr akidesinin ne diyeyim teessüs etmesini aynı zamanda ve dolayısıyla kadere imanın da o insanlar tarafından kabullenmesi adına 50 türlü şey veriyor, lütfediyor ona. Demek ki onlar çok önemli meseleler. Öyleyse o mesele çok önemli sayılmalı. O mevzuda kullanılması mümkün olan her şey kullanılmalı. Bunun üstünde şu vardı. Ordularını teftişe amade hale getiriyor, emir veriyor. Hazır ol, sağdan hizaya gel filan, sahi tamam mı filan diyor. Cin, ins hepsi toplanıyor orada. Kuşlar da, haşerat da toplanıyor. Daha bilemediğimiz belki ruhaniler de toplanıyor, belki melekler de toplanıyor. Mim ve çin insan meleklere racihtir. Dolayısıyla onlar da toplanırlar. Bedir'de, Hüneyn'de, Uhud'da müminlerin imdadına yetiştikleri gibi o dönemde de olabilir bunlar. Hazreti orada işte onları topluyor, ordusunu teftiş ediyor. Sonra ordusuyla hareket ederken teftiş ettiği ordusuyla Karınca Vadisi'ne gidiyor. Yer meçhul bizim için. Kimisi Taif diyor, kimisi Şam diyor, kimisi Zülkarneyn'in neşet ettiği yer, hükümran olduğu yer mevzuunda rivayet muhtelif olduğu gibi bunda da rivayet muhtelif. Bence o türlü şeylere takılmamak lazım. Belki öyle denebilir yani. Kâle ba'duhum hakeza ve kâle ba'duhum hakeza ve kâle ba'duhum hakeza. Kâle ba'duhum Taif ve kâle ba'duhum eşşam falan diyebilirler, diyebilirsiniz. Ama sonra da dersiniz ki Allahu alem bis sevab ve ileyl mercu vel ma'ab. Doğrusunu Allah bilir bunun. Bizimki iddia olur sadece. Hazreti Pir'in çok yerde tahlillerini müteakip söylediği söz budur. Orada bir dişi karınca diyor ve kâlet nemletün. İltibasa düşmemek için kâlet müennese delalet eden bir fiili mazi kipiyle ifade ediliyor. Bir de nemletün diyor, nemlün değil diyor. Fakat akla gelir ki bu hani nemletün dendiğinde de tek bir nemle filan acaba, tek bir karınca kastedilmiş olabilir. Kalet de onu bozuyor. Hayır diyor, bu dişi bir karınca diyor.
Böyle Sebe'ye doğru giderken, Ma'ribe doğru giderken efendim o önemli yani o yolda öyle bir Sebe melikesi var o dönemde. Bu defa bir karınca melikesiyle karşı karşıya kalması esasen o yolda çok önemlidir. Oraya geldiğinde görüyor ki bir karınca, o koskocaman karınca vadisi, milyonlarca karınca antenleriyle onlara sesini duyuruyor, sözünü geçiriyor. O siz herkes üdhulu mesakineküm la yahtimennekum Süleyman. Herkes meskenine girsin, yerin altında dolambaçlı aynı zamanda üstten gelecek tazikler karşısında yıkılmayacak kadar da mükemmel. Yazı kışı hesap edilmiş ve aynı zamanda belli çukur yerlerine su damlaları gelecek, su ihtiyaçlarını da görebilecekleri şekilde öyle. İşte o yuvalarınıza girin, bunlar geçinceye kadar diyor. Çünkü onlar atlarla filan geçiyorlar. Mevcudiyetinizin farkına varmayabilirler. Çok centilmence konuşuyor. Mütecaviz bir dil değil burada. Çok doğru, çok samimi, inanmış bir karınca gibi konuşuyor. Farkına varmadıklarından dolayı. Yoksa Süleyman hiç öyle karıncayı ezer mi? Karıncaya basman efendiler vardır. Karıncaya basar mı? Fakat farkına varmadan atlarla, arabalarla geçiyorlar, çiğneyebilirler. Onlara o günahı işletmeyelim ben. Hemen deliklerimize girelim diyor. Orada Süleyman Aleyhisselam, ala nebina Aleyhisselam, karınca tayfasına bile milyonlarca karıncaya dişi bir karıncanın hükmettiğini görüyor. Sebe'de de bir tane Belkıs isminde bir melike olurmuş. Belkıs mi değil mi? Adı mevzuunda 4-5 tane ihtilaf vardı tefsir kitaplarında. Oraya gelmedik değil mi? 4-5 tane isminde ihtilaf vardır. Hatta babasının, anasının adını bile söylerler. Demek ki yani Tayfe-i Nisa'dan da bir tanesi, bir dişiden bir tanesi de böyle olabiliyormuş evvela. Bir peygamber bunu çok rahatlıkla hazmeder. Çok hakperesttir onlar. Önemli yani bunları basit hadiseler saymamak lazım. Burada önemli bir mesele. Bunu duyduğundan dolayı karıncanın bu şeyin işte sizin esas ayete gelince fetebesseme zâhiken. Peygamber laubali bir adam değildir. Bu batılıların yaptıkları gibi böyle hiç olmayacak şeylerde bile gülüyorlar. Güldükleri şey insanın gülesi geliyor yani. Mikrofon bir tarafa böyle azıcık eğri duruyordu. Ona gülüyorlar. Kalk kalk gülüyorlar. Gaflet şeyi bu. Dalalet de denebilir. Bu sari bir illet gibi bize de sirayet etmiştir. Gülme hastalığı. Bir problemdir bu. Gülen insanlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tembihte bulunarak ahireti teminat altına mı aldınız? Der, gülüyorsunuz. La tüksirü dahike fe inne kesrete dahik tümitul kalp.
Çok gülmeyin diyor. Çok gülme kalbi öldürür buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona kahkaha deniyor. Fe inne kesrete dahik tumitul kalp. Kalbi öldürür diyor. Evet. Belki ağlama tavsiye ediliyor. Cehennem ateşini söndürecek gözyaşlarıdır diyor. Biri Kur'an okurken ağlamıyor. Bu Kur'an diyor. Ağlaması nerede diyor bunun. Ve bizim en çok hasret olduğumuz şeylerden bir tanesi de odur. Evet. Maalesef. Bu açıdan da peygamberinki tebessüm şeklinde. Fakat tebessümün bir üst katı dahik. Dahik diyelim. Evet. Dahik. Tebessüm, dahik, kahkaha. Onun üç faslı var. Bir tanesi sadece yüz çizgilerinde gülücük demektir. Öbürü hafif böyle kendi duyabilecek şekilde de ses çıkarma. Peygamberane bir dahik bu. Öbürüne gelince gafilane kahkaha atma. Gafil insanların yaptığı şey o. İnşallah müminler yapmazlar öyle bir şey. Süleyman Aleyhisselam fetebesseme zâhiken min kavliha diyor. Bak oradaki zamir de esas dişi zamiri. Evet, müennes zamiri. Kur'an-ı Kerim öyle diyor. O bir kere daha vurguluyor onu. Ve kâle rabbi evzeyne en eşkure ni'metekelleti en'amte aleyye diyor. Rabbi, ey Rabbim beni evir, çevir, yönlendir böyle. Kendi kontrolün altında tut. Senin nimetine karşı şükredeyim. Beni benimle baş başa bırakma. Beni şükür ufkuna yönlendir, nimetine şükür ufkuna yönlendir. Ki öyle bir nimet ki sen onu bana ettin, daha önceden ettin o nimeti. Ve ala valideyye, aynı zamanda anneme babama da diyor. Sadece Davud Aleyhisselam'a değil, demek mübarek valideyi muhteremelerine de diyor. O da çok önemli. Bir şeyi olsa onun, Süleyman Aleyhisselam onu öyle demez yani. Valideyye demez yani. Diyor burada. Şimdi bu meselede şu hususlar var. Yani bir taraftan hakikaten o karıncanın Süleyman Aleyhisselam öyle bilmesi, o mevzuda kendi etbaına, kendi raiyetine şeylere girin demesi, orada onun bile Süleyman Aleyhisselam'ı bilmesi, karıncanın bile Süleyman Aleyhisselam'ı bilmesi meselesi, bu bir vesile-i şükürdür. Yani Allah'ım sen karıncalara kadar bunu duyurmuşsun. İşte bunun için şükredilir. Allah'ın bu nimetine şükredilebilir. Bir ikincisi, bu hayvanlar öyle konuşurken, cinler konuşurken bazen cüz'i hadiseler ister pozitif şeylerde ister negatif şeylerde daha önce emsallerini hatırlatırlar.
Mesela bir yerde bir göz kayması, başka zaman bir göz kayması, bir el kayması, bir ayak kayması, bir dil kayması, dil sürçmesi bir sürü hadiseyi birden hatırlatır. Dolayısıyla insanı öyle toptan bir tevbeye sevk eder ki emsalini göstermek mümkün değildir. Bazen de bir nimet, Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti başka nimetleri hatırlatır. Mesela bir yerde diyelim bir tevafukla, bir ihsan-ı ilahiyle, Hazreti Pir'in ifadesiyle diyelim, keramete gitmeyelim, bir ikrami ilahiyle bir şey görürsünüz. O bir şey görme mevzu adeta size bir pencere açar. Sonra gerisin geriye dönersiniz, hayatınızı gerisin geriye süzersiniz. Ve bakarsınız ki güzergahta o türden o kadar nimetlere, o kadar ihsanlara mazhar olmuşsunuz ki. Bir yerde bir hissi kablel vuku olur. Bir yerde isabetli bir karar verirsiniz. Sizi aşan bir karar verirsiniz. Unutmuşsunuzdur geçmişe ait şeyleri. Fakat bakarsınız ki boyunuzu aşkın. O mevzuda, ona benzer konularda o kadar Allah size isabetli karar verdirmiştir ki, o bir tek hadise size yüzlerce hadiseyi hatırlatarak elhamdülillah Rabbi evzeyna neşküre nimetekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye. Seyyidina Süleyman Aleyhisselam'ın o meselelerini unutması mümkün değil. Fakat her şeye rağmen o cüz'i hadise çok külli hadiseleri hatırlatmak suretiyle peygamber ufku itibariyle bir kere de orada derinden Cenab-ı Hakk'a tahdisi nimette bulunuyor. Davud Aleyhisselam'ın oğlu olma, ondan ilmi aynı zamanda tevarüs etme ve aynı zamanda dünyevi ilimleri de tevarüs etme, hükümranlık ilmini, meliklik ilmini tevarüs etme gibi şeyler, bütün bunları hatırlıyor orada. Dolayısıyla aynı zamanda babası hakkında da Cenab-ı Hak'tan şey istiyor yani. Evet, onun da o nimetlerle serfiraz olduğuna dair. Ve en amele salihen tardahu. Bir de şimdi bunlar tamam. Ubudiyet neticeyi nimeti sabıkadır. Ben nimeti sabıka olarak bana bugüne kadar yaptığın nimetlere şükrettim. Ama bir de benim önümde bir şey var diyor. Ve en amele salihen tardahu. Rabbim bir de senden istiyorum, seni hoşnut edecek bir amel işleyeyim ben. Bu da geleceğe matuf oluyor. Peygamber ufku. Evet, dün dündü. Dün değişik ihsanlarda ve nimetlerde bulundun. Serfiraz kıldın bunlarla. Ama esasen bu nimetlerin taçlanması meselesi bundan sonra da o meselenin aynen öyle cereyan etmesine bağlıdır. Onun için senden bir dileğim de müzari kipiyle ifade ediyor. Ve en amele, sürekli amel edeyim. Öyle bir amel ki ameli salih.
Ve sen ondan hoşnut olasın. Hoşnut olabileceğim bir amel mevzuunda da ben kendimi toparlayayım, kendime geleyim, bütün duygularımla sana yöneleyim, konsantre olayım, bütün gücümü o istikamette kullanayım, sana hamdü şükürde bulunayım ve aynı zamanda geleceğimi de senin rızanla taçlandırayım. Ve edhilni bi rahmetik, beni senin rahmetinin içine sok diyor. Fi ibadike salihin, o da tevazunu gösteriyor. O senin salih kulların var ya, salih amel yapan kulların. Burada böyle dolaylı yoldan, yani her ne kadar ve in lem ekü ehlen fe ente ehlun lizak büyüklerin dediği gibi ve edhilni bi rahmetike, senin rahmetinle serfiraz kıl beni ama fi ibadike salihin, salih kulların içinde serfiraz kıl.